Gerçek bir dropper Emin Aksoy.
Helal.
Hadi bir daha bir daha.
Video ver.
Başını çekti zaten sadece.
Çemberin tek hareket.
<laughs> Ne yaptın sen?
Birader. Geldi. Helal lan. Bilekler ama iflas etti.
<laughs>
Manyak oldu bu, manyak etti.
7 aydır sürmüyorum.
Yoksa biliyorsun.
Direkt 90.
Geliyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakmayın oğlum.
Bugün
Gel lan.
yine sokağa çıkma yasağı ve babalar bisiklet sürüyor. Görkem IG, Robert Yontar, Arhan, boksör Arhan. Arhan soyadını bilmiyorum. Evet, size şimdi yeni bir aparatımızla grind show yapacağım.
Abi hemen 180 atıyorum abi.
Ups. Güzel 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 half cab.
Oo, çak dostum. İyi.
Şeyden ayrılma bu işte.
Değil mi?
Ben çok Yazık kafana.
Evet, şimdi grind stick arkadaşlar.
En son attığım bak.
Yazık kafana.
Yerden çekiyor.
Yok canım, o benim.
Ye hemen.
Bu arada tebrikler.
Akıyor mübarek, akıyor. Montajda ben onu toplatırım sana.
360 deneyim mi?
Hadi.
4
360 tane benden.
Bisiklet bize geldi.
Ben 360 atınca bisikletten çıkıyorum. Ben de bazen fazla çekiyorum.
Ah.
Merhaba.
Yeah.
O 180 ha.
Video çekiyor mu?
Ha, ben aşağı zannettim.
Aşağı oğlum.
Aşağı mı? Aşağı mı? What the fuck are this?
Ya. Ha bir daha bir daha. Atıyorum. Aptal.
Yavaş olun ya. Ama bu kadar da olmaz yani.
Oo. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok.
Korktum ayaklanınca, üstüme doğru gelince.
Yok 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 hayır hayır. Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey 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 yok.